Her yıl Mayıs ayının ilk pazartesi gününde gerçekleşen Met Gala geçtiğimiz hafta yapıldı. Peki ne bu Met Gala? Sadece kırmızı halıda bir yürüyüp sonra da evlerine mi dağılıyorlar? Neden her yıl Mayıs'ın ilk haftası boyunca karşımıza şaşalı ve tuhaf giyinmiş ünlüler çıkıyor? İçeriye girince ne yapıyorlar? Her yıl niye toplanıyorlar? Hiç merak etme, bugün sana hepsini anlatacağız. Önce neymiş şu Met Gala, ona bir bakacağız. Ardından da Met Gala'da yaşanan olaylara girip gıybetin dibine vuracağız. Nihayetinde de bu yılın Met Gala'sına şöyle bir bakış atacağız. Dilersen yanına ev yapımı bir bardak naneli limonata al. Zira ferahlatıcı bir etkiye ihtiyacın olacak. Met Gala'nın ne olduğuyla başlayalım. Çünkü her yıl kostümleriyle yürüyen ünlüler görüyoruz fakat hiç kimse bize neden yürüdüklerini söylemiyor. Met Gala son yıllarda popülerleşmiş olsa da aslında tarihi bin dokuz yüz yirmilere kadar dayanıyor. O yıllarda sahne tasarımcısı bir hanımla tiyatro yapımcısı başka bir hanım kostüm koleksiyonu yapmaya karar veriyorlar. Amaçları ise bu kostümleri sergilemek ve gelecek nesillere ilham olmak. Fakat herhangi bir şey sergilemek istiyorsanız önemli bir şeye ihtiyacınız var. Paraya. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Metropolitan Sanat Müzesi'nin bodrum katında yer alan sergi için bir bağış gecesi düzenleme kararı alınıyor. Yüksek sosyetenin katıldığı etkinlik büyük bir ilgi görüyor ve değişip dönüşerek günümüze kadar ulaşıyor. Yıllar içinde her yıla ayrı bir tema ekleniyor ve davetiye ile katılım başlıyor. O yılın sergisi genellikle davetlilere verilen tema üzerine oluyor. iki bin birden bu yana etkinlik Mayıs'ın ilk pazartesi günü yapılıyor. Bu arada ilginç bir bilgi daha verelim. bin dokuz yüz kırk sekizde bu etkinliği ilk düzenleyen hanımefendi aynı zamanda magazin dergilerindeki en iyi giyinenler ve en kötü giyinenler listelerini icat eden hanımefendiymiş. Peki şimdi sormazlar mı? Madem yüz yıldır bu etkinlik vardı, biz niye son yedi sekiz yıldır bununla karşılaşıyoruz? Çünkü Met Gala bir yüksek sosyete etkinliği. Rihanna iki bin on beşte omlet elbisesini giyince Met Gala'nın popülerliği zirve yaptı ve her yıl gündem olmaya başladı. Bu zamana kadar ünlüler gitmiyor muydu peki? Gidiyorlardı, hatta olay da oluyorlardı. Örneğin bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Cher'in Met Gala için giydiği elbise haftalarca konuşulmuştu. Bugünlerde gözümüzün alıştığı bir giyim tarzı olsa da o zaman insanlar buna cıbıldak elbise demişler ve Cher'i müstehcen olduğu gerekçesiyle hunharca eleştirmişlerdi. Anlayacağın üzere bu etkinliğe genellikle ünlüler ve zenginler katılıyor. Peki nasıl katılıyorlar? Öncelikle etkinlik için davetiye almak gerekiyor. Fakat davetiye almak etkinliğe gitmeye yetmiyor. İçeride bir masada oturup bir ordör tabağı yiyebilmek için yetmiş beş bin dolar ödemen lazım. Ayrıca kendine özel bir masa istersen onu da üç yüz elli bin dolar karşılığında alabiliyorsun. İyi bir tasarımcı bulup yılın konseptine uygun bir kıyafet tasarlatman gerekiyor. Bunların dışında da Met Gala'ya gideceğini duyurmak için bir P R kampanyasına ihtiyacın var. Hehe, yılın en büyük moda etkinliği bu, boru değil. Herkes bu parayı ödüyor mu dersen hayır, ödemiyorlar.
Genellikle davetliler kendilerine sponsor olacak bir moda markasıyla anlaşma yapıyorlar. Bu moda markası da tasarımlarının iyi sergilenmesi karşılığında her şeyi ödüyor. Oraya her katılan bir ev parası ödemiyor anlayacağın. Ha, bir de tekrar davet edilebilmen için iyi giyinmen, kurallara uyman ve ünlülüğünü sürdürmen gerekiyor. Öyle bir kere görününce olmuyor yani. Düzenli davet almak lazım. Sence bu Met Gala muhabbeti her yıl olaysız ve sakince kapanıyor mudur? Olur mu öyle şey? Skandallar ve polemikler olmasaydı bir bağış etkinliği nasıl bu kadar popüler olabilirdi ki? Üstelik de bu bağış etkinliği dış dünyaya tamamen kapalıyken. Onu da söylemek lazım yeri gelmişken, müzedeki bağış etkinliği dış dünyaya tamamen kapalı. İçeride selfie çekmek bile yasak. Bizim görebildiğimiz sadece insanların içeri girdiği kısım. Bu bilgiyi de aradan çıkardığımıza göre yıllar içinde Met Gala'da gerçekleşen skandallardan bahsedebiliriz. Ama bundan önce videoyu bir beğenirsen çok hoş olur. Son dönemlerde hemen her yıl Met Gala elbisesiyle gündem olmayı başaran Kim Kardashian zamanında davetiye alabilmek için çok uğraş vermişti. iki bin on üç yılında başarıya ulaştı ve ilk davetiyesini aldı. O dönemlerde hamile olan Kim Kardashian yapması gereken her şeyi yaptı. Dersine öylesine iyi çalışmıştı ki etkinliği düzenleyen hanımın da Met Gala için tercih ettiği gibi çiçek desenli bir elbise seçmişti kendine. Çok büyük bir markadan seçmişti hem de. Elbisesinin kaostan modaya punk temasına uyduğu söyleniyordu. Fakat Kardashian belki de yanlış çiçek desenini seçmişti. Sümerbank basma kumaşlarını aratan bu gül deseni büyük dalga konusuna dönüştü. Moda dünyasının bu elbiseyle bir derdi olmamasına karşın sıradan çinko karbon halk elbiseyi babaanne koltuğuna benzetti. Photoshop'lu güldüren görseller havada uçuştu. Gariban Kim Kardashian o akşam evine gözyaşları içinde döndüğünü söyledi. Yıl iki bin on üç olduğu için olsa gerek kimse de kadını hamile diye mi koltuğa benzetiyorsunuz demedi. Kim Kardashian bu yıldan sonra hemen her yıl Met Gala davetiyesi almaya devam etti. Kardashian etkisiyle de skandalların ardı arkası kesilmedi. iki bin on dokuz ve iki bin yirmi dört yıllarında Kim Kardashian içine girebilmek için iç organlarını aldırdığını düşündüğümüz elbiseler giydi. Her iki elbise için de aynı yorumu yaptı. Hayatımda hiç bu kadar acı çekmemiştim. Mantıken iki bin yirmi dört yılındaki elbise iki bin on dokuza nazaran daha acı verici olmuş. Yani diyecek bir şey yok. Bu acıyı kendi tercih etmiş. Kardashian'ın iki bin yirmi bir yılındaki elbisesi ise saçma bir şekilde politik tartışmalara sebep oldu. Amerikan bağımsızlığı temalı geceye katılanlar eyaletleri temsilen toplam elli çiçekli elbise, kot kumaşlı kıyafetler ve hatta zenginliğin vergisi olsun yazılı elbise filan giyerken Kim şöyle bir şey tercih etti. Tüm vücudunu kapatan bu siyah elbisenin Amerika'yla ve bağımsızlıkla bağlantısını kimse anlamadı. Bu kıyafete anlam bulmaya çalışanlar sonunda şu kanıya vardılar.
Kim Kardashian, Amerikan ordusunun Afganistan'dan çıkışına gönderme yapıyordu. O yılın Met Gala'sından sadece bir ay önce Amerika Afganistan'dan ayrılmıştı. Zamanlama tutuyordu. Bütün vücudun kapalı olması ülkedeki kadınlara göndermeydi. Hatta dediler ki Kim Kardashian özgür olmayan ülkelerle maytap geçiyor. Ama Kim Kardashian'ın bundan haberinin bile olmaması kuvvetle muhtemel. O yalnızca dikkat çekmek istemişti ve bunu da fazlasıyla başarmıştı. Kim Kardashian bundan hemen bir yıl sonra iki bin yirmi iki yılında da dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Yine ve yeniden eleştiri okları onu hedef alacaktı. Kim Kardashian, Marilyn Monroe'nun Kennedy'ye iyi ki doğdun şarkısını söylerken giydiği elbiseyi giymişti. O yıl Kardashian yaldızlı ihtişam temalı Met Gala'ya uygun bir elbise seçmişti. Temadaki yaldız kelimesi aynı zamanda Amerika'nın on dokuzuncu yüzyılın son otuz yılını içeren bir dönemine işaret ediyordu. Yani eski moda parçaları istenmişti. Kim Kardashian'ın elbise seçimi aslında bu defa doğruydu ama zavallı elbise aynı fikirde değildi. Tarihi eser niteliğindeki elbisenin Kim Kardashian'ın üstünde adeta haşatı çıktı. Fermuar kenarları yırtılmıştı ve taşları dökülmüştü. Bu defa da insanlar haklı olarak kendisine ayıp ettin saygısız diyerek tepki gösterdiler. Kim Kardashian bu eleştirileri muhtemelen tarihi elbiseyi umursadığı kadar umursamıştır. Onun nazarında babaanne koltuğuna benzetilmek daha korkunç olsa gerek. Hep Kim Kardashian mı konuşacağız canım? Biraz da başkalarını konuşalım. Mesela iki bin on dört yılında Beyoncé, kardeşi Solange ve kocası Jay Z arasında yaşananlar. O Met Gala'dan sonra üçünün asansör güvenlik kamerasına yansıyan görüntüleri magazincilerin yemiyesini çıkarmıştı. Asansörde baldızı Jay-Z'yi resmen dövüyordu. İşler öyle bir noktaya geliyordu ki Beyoncé araya girmek zorunda kalıyordu. Böylesi yüksek sosyete bir etkinlikte saç başa mahalle kavgasına tutuşmaları gıybeti ballandırıyordu. Peki ne olmuştu da bunlar yaşanmıştı? Aileye yakın olan ama kimliğini açıklamak istemeyen birisi olayların detaylarını magazine aktardı. Söylenene göre Met Gala'daki birisi Solange'ı eniştesine karşı kışkırtmış. Tam olarak ne dedi de bunlar yaşandı bilmiyoruz. Ama olay çevresinde genellikle Solange Beyoncé'ye karşı çok korumacıdır cümlesi geçtiği için Jay-Z'nin Beyoncé'ye kötü davrandığını söylemiştir diye tahmin ediyoruz. Bu kadar kışkırtmanın ardından da üçü birlikte asansöre binmiş. Jay-Z Beyoncé'ye bir şey söylemiş ve Solange'ın şartelleri atmış. Tartışma sen kim oluyorsun da benim kardeşimle böyle konuşuyorsun landan hızlıca mahalle kavgasına dönüşmüş. Bugün hala o gün Jay-Z'nin Beyoncé'ye ne dediğini bilmiyoruz. Bir diğer olayımız da iki bin on altı yılında gerçekleşiyor. O yıl Met Gala'ya rapçi Nicki Minaj ve popçu Demi Lovato ortak tasarımcılarıyla birlikte katıldı. Bir arada verdikleri pozlar ve yüzlerindeki tebessüm ikisinin iyi arkadaş olduğunu düşündürdü.
Fakat aslında durum hiç de öyle değildi. Nicki Minaj galadan sonra birlikte çekildikleri bir fotoğrafı paylaşarak muhtemelen ilk ve son görüşmemiz oldu yazdı. Millet ne oldu ki aralarında acaba, bir şey mi yaşandı derken Demi Lovato geceyle ilgili bir röportaj verdi. Demi açtı ağzını yumdu gözünü, demediğini bırakmadı. O gece öyle biri vardı ki diye başladığı sözlerinin sonunda herkesin aklına tek bir isim geldi. Bütün gece Demi'nin yanında olan Nicki Minaj. Demi o geceyle ilgili şöyle konuştu. Çok kötü bir geceydi benim için. O ünlü kişi tam olarak bir yellozdu. Onun yanında durmak bile çok zordu. Bir yerden sonra gözlerim seyirdi. Onun varlığından öylesine rahatsız oldum ki içmek istedim. Dediği en ağır şey içmek istediğini söylemesiydi. Zira Demi tedavi görmüş bir alkolikti. Artık Nicki ile aralarında ne geçtiyse o kadar çabanın ve iyileşmenin ardından Lovato yeniden bağımlı olmayı bile göze almıştı. Demi Lovato Met Gala'nın hemen ardından kendini tutabilmek adına bir bağımlılar toplantısına katıldığını söyledi. Kim bilir ne yaşandı da böylesine nefret ettiler birbirlerinden. Etkinliğin kendisi halka kapalı olunca bir şeyler öğrenmesi de zor oluyor. Bu çözülemeyen gizemlerden çıkalım ve biraz daha gün gibi açık olan olaylara bakalım, ne dersin? Bu arada henüz abone değilsen seni de aramıza bekleriz. iki bin yirmi üç yılında Met Gala'nın teması bir zamanlar çok sevilen merhum Karl Lagerfeld'in anısına Karl'ın şerefine olarak açıklandı. Yıllar içinde kadın düşmanı ve ırkçı söylemlerde bulunan Karl'ın takdir edilecek biri olmadığı söylendi. Büyük bir modacı olarak anılsa da bu adamın şerefine gece düzenlenmesi insanları rahatsız etmişti. Bu durumda Met Gala'nın o yıl iple çekilmesine sebep oldu. Herkes sevdiğim ünlü acaba bu konuda ne yapacak diyerek etkinliği merak içinde bekledi. Sonuçsa tam anlamıyla hüsran oldu. Lagerfeld'in kedi sevdasına değinmek için kedi kostümü giyen mi dersin, kedi makyajı yapıp gece boyu miyavlayan mı dersin, gümüş kedi olarak gelen mi dersin? Gecede kedilerin dışında Karl'ın siyah beyaz sevdası üzerine bu renklerde giyinen de çok fazla kişi vardı. Yani anlayacağın çoğunluk Karl Bey'in şerefine giyinmişti. Hatta hemen hemen hepsi kırmızı halı röportajlarında onu ne kadar çok sevdiklerini anlattılar. Yalnızca küçük bir azınlık Lagerfeld'in pembe nefretine inat pembe elbiselerle boy göstermişti. İlginç bir protesto da Pedro Pascal'dan geldi. O yıl ilk defa Met Gala'ya katılan Pedro, Lagerfeld'in kılı görünen erkek bacağı nefretine karşı geceye kırmızı bir şortla katılmıştı. Karl Bey'in nasıl biri olduğu bir kenara, gözleri onu kötüleyecek ünlü arayanlar gecenin görüntülerinden elleri boş ayrıldı. Rihanna'nın omlete benzetildiği iki bin on beş yılında da Met Gala'nın tartışmalı bir teması vardı. Davetlilerden Çin modasından ilhamla geceye hazırlanmaları istenmişti. Amerika'da Çin modasıyla ilgili bir gece düzenlenmesi tepki çekti. Batı'nın arsızlığı ve kültür hırsızlığı olarak yorumlandı. Bize kalırsa temanın kendisinden daha sıkıntılı olan davetlilerin ve davetlileri hazırlayan ekiplerin cahilliğiydi. Çünkü birden fazla kişi Çin'den ziyade Japon kültürüne ait olan kimonolarla boy gösterdi.
Zengin alıklığının dedikodusu da ayrı bir tat vermiyor mu? Bütün bunların dışında gizlice tuvalette sigara içen ünlüler, geceye tam anlamıyla kelle koltukta katılan Jared Leto, avize olarak geldikten sonra içeride hamburgere dönüşen Katy Perry, denizden çıkıp kumda yuvarlanmış görünümü veren elbiseler derken Met Gala uzun süredir her yılın Mayıs ayında gündemde kendine yer edinmeyi başarıyor. Bu yılda geçen yıllardan azade olmadı. Siyahi modası temalı bu geceden magazine üç beş olay çıktı bile. Çoğunlukla giyim tercihi herkes tarafından beğenilen Zendaya bu yıl esrarengiz bir şekilde pişti oldu. Kylie Jenner daha iyi gözüksün diye ayaklarını pabucuna uhuyla yapıştırdığını açıkladı. Ünlü K-popçu Lisa siyahi ikonların sembollerini taşıyan bir kostüm giydi. Fakat kostümünün bir kısmı tartışma konusu oldu. Kostümünün külot kısmında ünlü Amerikan aktivist Rosa Parks'ın yüzü vardı. Siyahi Amerikalılara otobüste oturma hakkını kazandıran Rosa Parks'a çok ayıp edilmiş gibi gelse de tasarımı yapan firmadan henüz resmi bir açıklama gelmedi. Bir dergi editörü bunun üstüne şu yorumu yaptı. Keşke Rosa Parks'ın kostümde olduğunu doğrulasalar ya da yalanlasalar da biz de şu zavallı kızın bacak arasına zoom yapmayı bıraksak. Bu rezil olayın dışında Rihanna Met Gala'ya yine hamile olarak katıldı. Rihanna'yı Met Gala'dan Met Gala'ya görenler sürekli hamile olduğunu varsaydı. Ünlü şarkıcı Lorde kırmızı halıdan geçerken muhabirler onu tanıyamadı ve Charlie Charlie diye seslendiler. Lorde'un görüntüsünde bir sorun yoktu. Sadece başka bir ünlü şarkıcı olan Charli X C X'e benzediği ortaya çıktı. Kostümleri beğenenler, hoşlanmayanlar, bayılanlar, nefret kusanlar derken bu yılın Met Gala'sı da bir şekilde geride kaldı. Met Gala'nın teması zor olur davet alması, giden göstermeye mecbur zenginliğinin ihtişamını ki uzun olsun sıradan çinko karbon halkın bakışı. Cesi ve Ceymis der ki ne kadar çok bakarsan zengine o kadar büyütürsün servetini bu devirde. İzlerken kumaşının ağırlığından yürüyemeyeni unutma pijamandaki dizizini. Önümüzdeki haftanın ipucu için takipte kal. Görüşürüz.